Bugün Küçükler ve Yıldızlar İl Birinciliği yapılıyor burada. Burada Elazığ ayağı yapılıyor. Burada dereceye giren, buradaki turnuvaya katılan öğrencilerimiz Türkiye Şampiyonası'na katılmaya hak kazanıyorlar. doksan altı kişi, doksan altı sporcumuz kayıt yaptı turnuvaya. Turnuvamız iki gün sürecek. altı tur üzerinden oynanacak. Cumartesi ve pazar olmak üzere. Velilerimizi dışarıda bekletiyoruz pandemi koşulları nedeniyle. Salonumuz oldukça geniş. Aralarda da boşluklar bıraktık pandemi nedeniyle. Güzel bir turnuva olmasını diliyoruz. Bütün öğrencilerimize güzel, başarılı, keyifli maçlar diliyoruz.
Buraya satranç turnuvasına geldim. Çalışıp geldim, hazırlandım. Arkadaşlarıma başarılar dileyeceğim. Kazanmayı umuyorum, heyecanlıyım. Önce, küçüklüğümden beri satranç oynuyorum ama Kovancılar'dan beri oynuyorum. Elazığ'a taşındığımızda da turnuvalara katılmaya başladım. Satranç kurslarına gittim. Böylelikle daha iyi oynamaya başladım. İki tane de madalya kazandım bu nedenle.